Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili takipçileri. Dün yeni bir dosya başlatmıştık. Dosyanın odağında gri pasaport skandalıyla ortaya çıkan ve Türkiye'de neredeyse resmi yollarla ve kağıt üstünde kanuna aykırı olmayacak biçimde yürütülen insan kaçakçılığına dair derlediğimiz ve yeni edinilen bilgileri sizlerle paylaşmaya başlamıştık. Dün özetle aslında gri pasaportla insan kaçakçılığının ya da insan ticaretinin çok da yeni bir şey olmadığını, çok uzun yıllardır bu yöntemin kullanıldığını, lakin koronavirüs pandemisiyle turist vizesiyle yurt dışına çıkışların önünde çok ciddi engeller oluşmasıyla birlikte bu alanda gri pasaporta yönelmeye başlandı ve bu yönelim ile birlikte e, yığılmanın, yığılmanın ardından da patlamanın meydana geldiğini söylemiştik ve patlamanın ortaya çıkmasıyla da ciddi skandallar silsilesi ortaya çıkmıştı. Birçok A K P'li belediyenin aslında yurt dışına bir derneğin ziyareti, bir derneğin etkinliği için gönderilenlere sponsor göründüğü ve bu sponsorluğu valiliklerin onayladığı biliniyor. Lakin hem belediyelerin hem de valiliklerin, derneklerin getirdiği bu listenin nasıl onaylandığı sorusuna dair bazı cevaplar var. Ve bu cevaplara dair araştırmalar sürüyor. Ee, onu belirtelim öncelikle. Bu araştırmalarda edinilen bazı önemli isimler var. Lakin bu önemli isimlerin şimdilik kamuoyuyla paylaşılmayacağını biliyoruz. Bu önemli isimleri araştıran e, elbette ki bir isim de C H P Malatya Milletvekili ve bu skandalı ilk duyuran isim olan Veli Ağbaba. Veli Ağbaba bir araştırmaya girişmiş durumda ve e, dün kendisiyle yaptığımız görüşmede de hatta bir danışmanının tamamen bu konuya odaklandığını ve bu konuyu araştırdığını, bu konuya ilişkin çok sık kendisine bilgi, belge, mesaj gel, mesajlar ulaştığını ve kendisine gelenleri, gelen her ihbarı diyelim değerlendirdiğini biliyoruz. Ve kendisiyle yaptığımız görüşmede şu izlenimi edindik ki Veli Ağbaba bu konunun üstüne gitmeye devam edecek. Ve dün mecliste kendisiyle yaptığımız görüşme sırasında Veli Ağbaba'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bir konuşması vardı. O konuşmadan çıkıp yanımıza geldi ve belirttiği cümle şuydu: beni manipüle etmeye çalıştılar. Çünkü e, burada Veli Ağbaba'nın ciddi bir şekilde manipüle edildiğini gördük. A K P'liler doğrudan doğruya Veli Ağbaba'nın üzerine oynadılar. Ancak Veli Ağbaba şu noktanın üstünü özellikle dikkat çekerek çiziyor. Dün hizmet hareketine mensup olanlar bugün hizmet pasaportuyla insan kaçırıyorlar diyor. İşte konunun bir bölümü böyle. Lakin dün de belirttiğimiz gibi Schengen vizesi alacak standartları olmayanlar bile Schengen vizesi alabiliyorlar. Evet, bunun da bir e, sektörü oluşmuş durumda. Yani sadece yurt dışına çıkacak olanlar koronavirüs pandemisi öncesinde özellikle sadece gri pasaporta ihtiyaç duymuyorlardı. Yeri geldiğinde yine parasını ödeyerek Bazı derneklerin etkinlikleriyle bazı eğitimlere katılmak için yine yurt dışına normal turist pasaportuyla da gidebiliyorlardı. Dün bir vize şirketinin, daha doğrusu bu işleri daha geçmişte yapmış bir isimle yaptığımız görüşmede önümüze yirmiye yakın pasaport serdi ve şu cümleyi kurdu. Bu insanlar sıra bekliyorlar. Bugün değil belki ama üç ay sonra bu insanlar da turist vizesiyle ya da başka bir vizeyle oraya gidecekler ve geri dönmeyecekler. Ve sadece bu değil. Öyle bir iddiada bulundu ki konsolosluklar içerisinde, yani vizelere son onayın verildiği konsolosluklar içerisinde de e, iddia o ki rüşvet alanlar ve bu rüşvet sonucunda da vize başvurularını onaylayanlar var. Tabii biz dün Alman konsolosluğuyla da görüştük. Alman konsolosluğu şunu söylüyor özellikle. Biz bu konuda çok temkinliyiz. Gerekli araştırmalarımızı yapıyoruz. Lakin biz zaten Türkiye'ye vize verirken, Türkiye'den geleceklere vize verirken çok temkinliydik. Lakin on beş Temmuz darbe girişimi sonrası ve son dönemde artan ilticalar nedeniyle çok daha temkinliyiz. Konu hassas bir konu. Üzerine çok fazla konuşmayacağız ama kendi tahkikatımızı sürdürüyoruz dediler. Ancak konsolosluklar içerisinde rüşvet alarak vize onayı verildiğine dair iddiaya ise böyle bir şey yok. Bizim personellerimiz hiçbir zaman böyle bir konuya girişmediler. Zaten girişmiş olsalar bu ortaya çıkardı denildi. Lakin vize şirketinin sahibi bu konuda ısrarcı, böyle şeyler var ve biz bunları geçmişte yaptık diyorlar. Ve ortaya çıkan şöylesi bir tablo var artık. Türkiye'de gerek gri pasaportla, gerek Schengen vizesiyle, gerek turist vizesiyle ciddi bir kaçakçılık ağı oluşmuş durumda. Ve bu kaçakçılık ağının içerisinde yalnızca ama yalnızca belediyeler yok. Çok daha büyük isimler var. Çok yalnızca ama yalnızca başka gruplardan insanlar da var. Bunlardan bazıları konsolosluk çalışanları, bunlardan bazıları Almanya'da bulunan derneklerin yöneticileri, bunlardan bazıları ülkede bulunan ve siyasetle küçük de olsa ilişkileri olan isimler. Bu konu önemli ve bu konu Türkiye'nin gündeminde olmaya devam edecek. Ancak şunun altını çizelim, Almanya'dan başka bir kaynağın belirttiğine göre bu konu Türkiye'nin başını çok ağrıtacak. Hoşça kalın.